King the Land bizi Güney Kore'nin parıltılı otellerinden birine götürür. Zengin ama duygusal anlamda uzak bir adam ve gülümsemesiyle herkesin kalbini ısıtan bir kadının tesadüfen kesişen yollarını izleriz. Bu aşk hikayesi renkli sahneler, hızlı diyaloglar ve romantik oyunlarla süslenmiştir. Her sahne estetik, her duygu hafiftir. Aşk burada bir masaldır, parıltılı ama yüzeyseldir. Aynı hikaye Türkiye'ye uyarlanır ve adı çift kişilik oda olur. Gösterişli otellerin yerini sınıf farkının gölgesinde bir dünya alır. Karakterler daha suskundur, daha yaralı. Gülümsemek kolay değildir artık. Çünkü her tebessümün altında yılların yorgunluğu, toplumun baskısı ve içsel çatışmalar vardır. Kore'de aşk eğlenceli bir rastlantıdır, bizde kaçınılmaz bir sınav gibi yaşanır. King the Land'de karakterler geçmişleriyle yüzleşmeden geleceğe koşar. Oysa çift kişilik odada geçmiş, bugünü biçimlendiren ağır bir gölge gibidir. Onlarda neşe dolu çekişmeler vardır, bizde derin bakışlar ve susturulmuş duygular. Koreli karakter gülerek direnir, Türk karakter susarak, içine çekerek dayanır. Bu yüzden aynı hikayeye sahip olsalar da aynı hissi vermezler. King the Land kalbe hafifçe dokunur, geçer gider. Çift kişilik oda ise izleyenin yüreğinde bir boşluk bırakır. Aşk aynı olabilir ama anlatıldığı toprak her şeyi değiştirir.